Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götü yan oy vermesin.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götü yan oy vermesin.
Oh, Charlie.
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Oh, Charlie.
Aa, Charlie, aa, bırak lan. Sığır. Demek 3. Lan geçene. Salak.
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Demek 3. Lan geç yerine. Salak.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya Allah. 20. yüzyılın yeter be. Sus artık.
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
20. yüzyıl yeter be. Sus artık.
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Allah'ım yavaş la kaç tane oluyor?
Al bakalım. Yavaş la kaç tane alıyor?
Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Bir de idrar tahlili alalım.
Tabii hemen getiriyorum.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak yedin. Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak yedin ha.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içersen kendi paranla içersen amına.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri. Kanka,
Kanki ne haber?
Ne yapıyorsun sen? Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun lan amına?